Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bu videomuzun ana konusu ADRA Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin arkadaşlar Eylül ayında halka arzı ile ilgili bütün detaylı verileri bu videoda göreceksiniz. Yani sonuna kadar izlemenizde yarar var. Bu e, ADRA Gayrimenkul'ün arkadaşlar diğer hisselerin halka arzından farkları da var. Bu detayları da bu videoda vereceğim. Ona geçmeden önce arkadaşlar Tarkim Bitki Koruma ve GIPTA Ofis Kırtasiye ile ilgili notlarım var. Onları paylaşayım. Şimdi daha sonra ADRA Gayrimenkul'ün detayına ineceğim arkadaşlar. Şimdi e, Tarkim Bitki Koruma ile ilgili vereceğim not şu. E, on iki Eylül, yani bugün borsada işlem görmeye başladı. Arkadaşlar bu hissede zaten e, beş altı Eylül'de Tarkim Bitki Koruma e, yani talep toplamaya başlamıştı. Halka arz olmuştu. Şu andaki e, zaten halka arz sonuçları hisse sayısı az olduğu için bize iki tane lot düştü. Bana iki tane düştü. Size kaç tane düştü bilmiyorum. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Ama kişi başı arkadaşlar iki lot düştüğünü ben biliyorum. Fiyatı yüz yedi lira elli kuruştan halka arz olmuştu. Bu hissenin de arkadaşlar yüzde yüzüne yakın, yani yüzde doksan dokuz nokta seksen dördü bireysel, bireysel yatırımcıda olduğunu size söyleyelim. Ee, iki tane hisseden arkadaşlar bir şey olmaz bence, düşse de yükselse de hiç satmanıza falan hiç gerek yok. Böyle unutun gitsin, öyle o orada kalsın. Şimdi GIPTA Ofis Kırtasiye arkadaşlar, bu hissemizin de halka arz sonuçları açıklandı. Halka arz sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. altı yedi sekiz Eylül'de bu hissemiz halka arz olmuştu. Fiyatı yirmi lira doksan kuruş ve eşit olarak dağıtılmıştı arkadaşlar. Hisse sayısı kırk milyon lottu. Hissede arkadaşlar bireysel oran yüzde yetmiş olarak gerçekleşti. Kişi başı kaç lot verdi derseniz kişi başı arkadaşlar sekiz lot verildi. Sizlere farklı lot verildiyse arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Yani ben öyle hesapladım. Kişi başı sekiz lot verildiğini biliyorum. Peki bu hissemiz ne zaman arkadaşlar borsada işlem görmeye başlayacak? GIPTA Ofis'te arkadaşlar on dört Eylül'de borsada işlem görmeye başlayacak. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi ADRA Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin arkadaşlar halka arzı gerçekleşecek Eylül ayında. Şimdi on dört ve on beş Eylül'de bu hisse arkadaşlar talep toplamaya başlayacak. Ondan sonra arkadaşlar fiyatı yirmi iki lira altmış altı kuruş olacak. Eşit olarak dağıtımı gerçekleşecek. Ha, şimdi eşit olarak diyoruz ya, işte bu eşitliğin diğer eşitliklerden, diğer halka arzların arkadaşlar eşitliklerinden farkı şu. Bu hissede hem bireysel yatırımcı hem kurumsal yatırımcıya da eşit olarak dağıtılacak. Yani kurumsal yatırımcılar arkadaşlar farklı farklı bir oranda hisse almayacak. Yani bireysel yatırımcıymış gibi aynı oranda hisse sayısına sahip olacak. O yüzden bu hisse arkadaşlar talep olacağını ben düşünüyorum.
Yani bunu da hangi nereden çıkartıyorum derseniz, şimdi bizim insanlarımız normalde böyle e, T L bazında düşük fiyatlı hisselere daha çok rağbet ediyorlar. Daha çok talep görüyor bu tür hisseler. Hem o bakımdan hisse sayısına bakınca arkadaşlar yetmiş üç milyon yedi yüz bin lotu var hissenin. Yani hisse sayısı da fazla gözüküyor. Ee, doğal olarak hissede arkadaşlar birazdan detaylarına ineceğim. T bir ve T iki uygundur, katılım endeksine uygundur. Yani bu avantajlardan yararlanarak arkadaşlar hissede katılım fazla olacağını ben düşünüyorum. Aracı kurum arkadaşlar bu hissede Garanti Bankası olacak. Borsa İstanbul koduna gelince A D G Y O şeklinde geçiyor. Ee, şimdi bu fonun kullanımı, yani bu hissenin arkadaşlar halka arz amacı da bizim için çok önemli. Kredi borçlarını, işte kredi ödemelerini falan yapmak amacıyla bu hisse halka arz olmuyor. Hisse arkadaşlar projelerini tamamlamak amacıyla, yeni yatırımlar yapmak amacıyla halka arz oluyor. O detayı verelim. Yani hisse burada halka arzda elde ettiği gelirin yüzde yüzünü yatırım ve projelerinde kullanacağının taahhütünü vermiş. Bunu arkadaşlar izahnamesinde görebilirsiniz. He, şimdi bu hissede arkadaşlar şimdi beklentimiz ne yönde? Tabii ki fazla beklenti, e, şöyle söyleyeyim, tahmini katılım ve lot beklentime gelince katılım fazla olacaktır. Yani iki milyon ve üzerinde bir katılım bekliyorum. Ha diyeceksin hocam iki milyon da fazla bir katılım mı ya? Ha işte böyle arkadaşlar hisseler normalde çok fazla talep görmezler. Yani çok bilindik bir hisse de değil bu. Ama yine iki milyonun üzerine bence bir katılım olacaktır. iki iki buçuk milyon arkadaşlar katılım bekliyorum. Kişi başı otuz ile otuz altı arasında arkadaşlar hisse dağıtımının gerçekleştireceğini ben düşünüyorum. Bunun için ne kadar para ayırabiliriz? yedi yüz T L ile arkadaşlar dokuz yüz T L arasında bir parayla girerseniz, hatta tam garanti ben istediğim sayıda hisse almak istiyorum derseniz bin T L ile arkadaşlar girip burada istediğiniz sayıda hisse alımı yapabilirsiniz. Şirketin son üç yıllık finansal tablosuna baktığımız zaman arkadaşlar olumsuz bir şey görmedim açıkçası. Hani hem e, brüt karlarında işte hasılatında yani kar eden bir şirket olduğunu görüyoruz. İnşaat sektörüne ağırlık veren bir şirket ve proje anlamda arkadaşlar Türkiye'de değişik yerlerde güzel projeleri olan bir şirket olduğunu görüyorum. E, fiyat istikrarı konusunda şirketin taahhütü var. otuz gün boyunca arkadaşlar halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile ne yapacaktır? Kendi hisselerini kendisi alacaktır işte. Orada da ne yapacaktır arkadaşlar? Çok sert düşüşlerde hissenin düşmesini engelleyici politikalar yürütecektir. Halka arz açıklık oranı yüzde yirmi beş nokta yirmi dokuz arkadaşlar.
Hissenin yüzde yetmişi patronun elinde söyleyelim. Halka arz iskontosu çok düşük oranda. İşte normalde biz halka arz iskontolarını hisselerde yüzde on beşin üzerinde olan hisseleri daha çok beğeniyoruz. Yani daha çok indirimli hisse almaya çalışıyoruz ama burada iskonto yüzde beş olarak verilmiş. Halka arz büyüklüğüne gelince orta segmentte bir hisse olduğunu söyleyebiliriz. bir milyar arkadaşlar, bir nokta altı milyar T L'lik hisse büyüklüğünü olduğunu söyleyelim. Şimdi bu hissede arkadaşlar yani hem e, kurumsal firmaya hem de bireysel firmaya eşit olarak dağıtım olacağı için bu hissenin tavan serisinin devam ettireceğini, yani bize e, yüzde yüz kar ettirebileceğini ben tahmin ediyorum. Düşüncem o yönde. Tabii ki biraz da e, son dönemlerde arkadaşlar halka arzlara biraz böyle hani o e, popülerlik biraz böyle yavaş yavaş gerilemeye doğru gidiyor. Çünkü halka arzlarda biraz böyle zarar edenler oldu. Daha doğrusu bütün halka arzlar kar ettirdi bizlere ama işte ikinci e, yani ilk tavan serisinden sonra arkadaşlar yüklü girenler zarar etti. Bu da kulaktan kulağa arkadaşlar insan toplum arasında biraz halka arza karşı böyle bir e, geri adım atmalarına sebep oldu. Yani bu çok fazla etkiler mi bilmiyorum ama bence katılım olacaktır. Bu hissenin tavan serisi de devam ettirecektir. T bir ve T iki uygundur arkadaşlar. Burada bu hisseye nakit parayla da girebilirsiniz. Ya da aynı gün içerisinde e, sizin karda olduğunuz hisseleriniz vardı ya da geçmişte halka arzlara girmişsiniz ve orada da güzel karlar elde etmişsiniz ve o hisseyi de uzun vade düşünmediğiniz hisselerin arkadaşlar satışını yapıp burada ne yapabilirsiniz? İşte e, hissenin halka arzına, bu hissenin halka arzına aynı parayla katılabilirsiniz. Yani e, kat, yani sizin takas bankta olan paranızın arkadaşlar oradan iki günlük çıkışını beklemenize gerek yok, onu söyleyeyim. E, katılım endeksine de uygundur arkadaşlar. Hani dini hassasiyet konusunda arkadaşlar faiz içermeyen bir e, şirket olduğunu söyleyelim. E, o yüzden bence e, burada arkadaşlar e, daha fazla katılım sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü katılım endeksine uygun olmayan hisseleri arkadaşlar e, yani insanların bir kısmı arkadaşlar mesafeli yaklaşabiliyor. Bence buna arkadaşlar talep olacaktır. Peki bu hisseye arkadaşlar aracılık eden banka hangisi? Garanti Bankası arkadaşlar. Bu hisseye aracılık ettiği için e, bu hisseyi arkadaşlar başta Garanti Bankası olmak üzere İstanbul arkadaşlar e, borsasında e, işlem yapmaya yetkili hem aracı kurumlar hem bankaların hepsinde e, giriş yapıp bu hisseden alabilirsiniz. E, halka arz günü geldiğinde orada işte e, hangi saatler aralığında halka arz oluyor onunla ilgili böyle dipnotlar varsa onları sizlerle paylaşırım. Şu anda herhangi bir detay yok elimde. Çünkü bazı halka arzlar arkadaşlar biliyorsunuz hani on, e, sabahleyin on arkadaşlar. Öğleden sonra on üç arasında talep toplayabiliyor. Bazı halka arzlar e, sabah dokuz kırk beşte başlıyor. Akşam on yediye kadar sürebiliyor. Yani halka arzlara katılırken saat aralıklarına da dikkat etmenizde yarar var. Ee, bazı halka arzları arkadaşlar halka arz listesinde görebiliyorsunuz. Bazılarını da arkadaşlar listede göremiyorsunuz. Normalde işte mesela Tarkim, e, Tarkim'e katılırken Tarkim'i arkadaşlar normal halka arz listesinde göremedik. Onu nerede gördük? Normal e, hisse arama butonuna Tarkim H yazıp o, o şekilde bulup katılmıştık bunun halka arzına. E, bu detaylar da arkadaşlar günü gelince sizlere açıklamaya çalışırım. Umarım faydalı olmuşumdur. Videolarımı arkadaşlar hem bana destek amacıyla videolarımın linklerini paylaşırsanız kendi sosyal medya hesaplarınızda, e, abone olursanız, kendi arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Ben küçük yatırımcının yanındayım. Çünkü ben kendim de küçük yatırımcıyım. Fikirlerimi, görüşlerimi arkadaşlar paylaşmaya devam edeceğim. Ee, unutmayın hiçbir zaman arkadaşlar, borsada kısa vadeli alım ve satımlarda para kazanırsınız. Ama uzun vadeli borsada yatırımlarında zengin olursunuz. Bu sözümü hiçbir zaman unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.